Selamlar.
Selamlar.
Yokuz yine.
Yoğunduk.
Ama ben bundan sonra düzenli video atmaya karar verdim. Cemcim yanım...
Haftada kaç tane atacaksın?
Bilmiyorum.
Tamam.
Cemcim yanımda olmayınca çekemiyordum yani. Şimdi yan yanayız. İnşallah çekeriz. Ne yapıyoruz? Makarna!
Makarna.
Benim canım peynirli... Neydi kız?
Peynirli maydanozlu.
Peynirli maydanozlu makarna çekti, şu anne makarnası. Onu yapacağız. Cem...
Bu arada ben bu makarnayı bir restoranda menüye koymuştum. En çok sattığımız makarna buydu, biliyor musun?
Ben yerim biliyor musun?
Anne makarnası diye satıyorduk yani alır.
Salçalı bir, iki bu.
Su kaynadı.
Hadi. Ya bu erkekler niye böyle kutu açıyor ya?
<laughs> Çok haklısın ya. Ne desin, haklısın. Peki bunu nasıl yiyeceğiz biz?
Yeriz, 2 gün yeriz. Hı hı.
Bir şey oldu bak.
Yaşlı, yaşlı babaanneler gibi. Hı hı.
Oldu bak, güzel oldu.
Makarnamın birazını aldı insafsız.
Abi çok yani, onu nasıl yiyeceğiz biz şu an şuna?
Yerdik.
Bir tane düşün. Bu arada beyaz peynirimiz Edirne'den geldi. Şey yapayım mı? Böyle bir de şey yapayım şöyle. Şimdi bu yakışıklıları bununla şeyle birleştiriyoruz değil mi? İğrençmiş. Bu yakışıklıları bunlarla birleştiriyoruz. Onu da söyleyemedim. Neyse hadi ya.
Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Ya şey diyorlar ya hani böyle bu yakışıklıyı şimdi bununla birleştiriyoruz.
Ne yakışıklısı ya? Peynir bu, peynir.
İşte bu güzeli bununla yanaştırıyoruz. Bunları bununla buluşturuyoruz.
Gerçekten ben hiç öyle bir şey duymadım. O yüzden seni anlayamadım, gülemedim de. <laughs>
Onlar anladılar.
Tamam.
Bu yakışıklıyı bununla birleştiriyoruz.
Biraz sus, cızırtı dinleyelim.
Tamam.
<laughs> Öf öf öf. Alttaki ha sen güzel sallıyorsun.
Ama ben havalı görünmüyor muyum? Bunu sallarken.
Sen zaten havalısın.
Böyle şey demiyor musun?
Bir daha salla.
Vay be ulan nasıl bir adamla evlenmişim falan diye.
Ben onu hep diyorum zaten.
Hı, tamam.
Üf tam oldu tamam. Hadi hemen yiyelim.
Bak ben sana dedim peynir eriyecek diye, gördün mü?
Çok güzel oldu. Çok da güzel oldu. Özlem seni var ya mahvedeceğim ha.
Çocuğunu tehdit ediyor. Niye kızdın Özlem?
Çok tatlıydı çünkü çok tatlı gözüküyordu.
Tatlı göründüğü için mi tehdit ettin?
Saçım başım dağılmış mı? Nasıl?
Efsane güzelsin.
Tamam.
Mükemmelsin.
Heh.
Bakayım bir. Bir baksana bir.
Merhabalar.
Of, iyi ki lan nasıl, bu kadın nasıl oldu da benimle evlendi ya? Ben ne yaptım bunu hak edecek bilmiyorum ki. Merhabalar.
Merhabalar.
Bir tur Özge'ye övdükten sonra size dönebildik.
Nasılsınız?
Ama ben yine de öyle düşünüyorum gerçekten yani bu kadar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunları gerçekten hep söylüyor.
Yani acaba diyorum ne hak ettim. Ben mesela gün bazen ararım böyle düşünürüm mesela oturduğum yerde. Ararım Özge'yi. Lan Özge sen benimle nasıl evlendin lan diyorum bazen yani.
Bunu cidden yapıyor.
Helal olsun sana diyorum ya.
<laughs>
Ben olsam diyorum hani düşünürdüm. Bir kere daha düşünürdüm ya.
Durduk yere beni arıyor ve niye sen mükemmel bir insansın. Neyse bu kadar övdük. Birbirimizi övmek yeter herhalde.
Ama güzel yani ben yapıyorum.
Maşallah hocam çok güzelsiniz. Ay bunun tuzu az be. O kadar tuzlu peynir koymamıza rağmen. Sana tuzu iyi geldi mi?
Pardon ama ben tuz sevmiyorum çünkü.
Ben de çok seviyorum.
Neyse ben kendimi öyle hissediyorum yani. Ararım Özge'yi. Baba deliriyor bu arada. Özge sen nasıl olur da benimle evlendin? Özge teşekkür ederim. İyi ki varsın hayatımda.
Evet. Bunları yapıyor ve ben mutlu oluyorum.
Sonra bazen böyle eskiden yaptığım hataları işte aklıma geliyor. Özge özür dilerim ya diyorum. Ben niye böyle bir şey yapmışım diyorum. <laughs> Çok salakçaymış diyorum ama özür dilerim ama diyorum yani.
Lan ben seni yerim lan. Tosun.
Yani.
Tosun'un kilo verdi ya.
Evet 4 kilo verdim bu arada, haberiniz olsun. Makarna yemiyoruz çünkü bayağıdır.
Tosunum artık tosun değil. Ay canlarım biz size söylemedik. Yani aslında short video attık ama bence hepiniz duymadınız.
Evet.
Güzel bir haberimiz var. Bebeğimiz oluyor. <laughs> Nasıl verilir bu?
Ailemiz büyüyor.
<laughs> Bu haber nasıl verilir bilmiyorum.
Yengeniz hamile.
Aynen.
Aynen.
4 aylık.
4 aylık oldu.
4 aylık oldu. 5. aya girdim.
Yani cinsiyet olayını hiç sormayın. Daha Özge'yi ikna edemedik. İkna edersek inşallah gidip doktora bakacağız.
Ya zaten Türkiye'de öğreneceğim diye bir daha gitmeyeyim dedim.
Aynen.
Açıkçası ben çok merak etmiyorum. Hatta bana kalsa
Ben şu babanın elinden kumandayı alayım da geleyim. Baba bizim kedimiz biliyorsun. Siyah beyaz olan. Oğlum.
neyin kumandasını aldı?
Şeyin televizyon. Yavrum yapma kurban olayım ya. 2 dakika şurada bir ananızla bir video çekeceğiz. Yani bu böyle olmaz ki ya. Bir de bunlar böyle hep tam video çektiğimiz zaman böyle kuduruyorlar abi. Sanki böyle her şey... Kardeş video çekecekler ha. Ne diyorsun?
Aynen kesinlikle öyle oluyor.
Ne yapalım?
Ay Cem ya ben şunu başlatmış mıyım ya? Çok korktum şu anda.
Yani korkunun ecele faydası yok.
Hı. Uçak moduna al, uçak moduna biri ararsa.
Tamam. Onu da yapayım. Zaten öyle. Uçak modundaymış.
Bir şey söyleyeyim mi? Peynirli börek gibi olmuş. İnanılmaz güzel.
Evet. Neyse.
Ha, ne anlatıyordum şimdi?
İşte bizim çocuklar diyorduk. Ne zaman video çekecek diyorsak.
Ben yok hayır. Ben cinsiyeti valla doğarken öğrenmek isterim.
Böyle bir dünya yok ya. Benim 40'ından sonra bir çocuğum olacak. 40 yılda bir diyecektim de olmadı. <laughs> 40 yılda bir çocuğum olacak. Onun da cinsiyetini ben doğduktan sonra öğrenecekmişim.
Niye öyle istiyorum?
Hı.
Çünkü benim cinsiyetimi bilmiyorlarmış.
Hı.
Ebe babama demiş ki, bu arada ben Malatya'da evde doğmuşum. Çok kar var. Annemler şark görevinde, doğu görevinde işte annemle babam.
Kuluncakta.
Malatya Kuluncak'ta. Yani sağlık ocağına bile gidememiş annem. Ebe eve gelmiş lojmana. Orada doğmuşum. Neyse. Ebe demiş ki babama, müjdemi isterim demiş. Babam demiş ki kız oldu. Değil mi demiş, ben biliyorum demiş. Babam bu hikayeyi bana anlattı. Dedim ki nasıl yani dedim, siz ben doğana kadar bilmiyor muydunuz dedim. Hayır dedi.
Niye bilmiyorlarmış Özgür onlar da
Ben göstermemişim kendimi galiba bir gittiklerinde. Sonra da zaten köydeler hani çok da gidip gelemedikleri için bilmemişler.
Onu kontrole mi gitmiyormuş? Hani.
Ya eskiden bu kadar abartılmıyordu bence bu hamilelik olayı ya. Hı. Instagram'da var ya beni manyak ettiler.
Onu yeme, bunu yeme.
Kız bugün kiraz paylaşmışım. Diyorlar ki kiraz yenmez. Yok ne yenmez? İşte mozzarella peyniri yiyorum, o yenmez. Aslında pastörize yani.
Ne yesin benim karım?
O yenmez, bu yenmez. Vallahi manyak ettiler beni.
Benim karım ne yesin? Bir bak 5 kilo makarna var önünde.
Ben ama çok acıkmışım.
Aşkım çok acıktın da kurban oldum. Sen onun hepsini yiyebileceğim ya.
Yemezsem yarın yerim. O sosu o yüzden fazla koydurttum. Geri kalan makarnayı koydurttum. Çünkü bir daha uğraşmayayım diye. Kudurdunuz mu oğlum?
Evet. Neden? Çünkü video çekiyoruz.
<laughs>
<laughs> Dur. Ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey yok Özgür. Zıpladı gitti yani.
Tripodu devirecek sandım.
Ne tamam.
Telefonum gider de.
Doymadım ben ya.
<laughs> Ne dedim ben sana? Doymazsın oğlum dedim. Al vereyim al.
Azıcık ver ya.
Neyse ki fazla yaptırmıştım.
O da çok ha. Neyse yerim ben.
Vallahi çok alayım.
Çok. Ha onu al yerim.
Tamam.
Oğlum nasıl oldu da verdin sen bunları?
Oğlum ben zaten yarına kalsın diye fazla fazla koydurdum.
Hmm.
Ama ben onu şimdi yerim.
Neyse bu makarnayı da böyle soğuyunca pek şey olmuyor. Sıcak sıcak yiyin, tamam. Evet neyse konumuz işte cinsiyet olayı. Ben 40 yılda bir çocuğum olmuş. Onu bırakmam ben 9. ayı, anladın mı? Tutarım kolundan götürürüm hastaneye.
Neyse.
Bakın bakayım neymiş derim.
Doktoru da dedim. Ya aslında dedim ben sonunda öğrenmek istiyorum. O da dedi ki kızım dedi. Bir kontrol gittiğinde birinden biri ağzından kaçırır dedi yani. Ben burada Roma'ya devam edeceğim.
Allah!
Bunu yapan baba ve tek başına, ortada hiçbir şey yok.
<laughs>
Bak hiçbir şey yapmıyor. Özlem öyle avel avel bakıyor abi sadece. Bak oradan bu tarafa, buradan yukarıya, yukarıdan. Aha Özlem tuvaletteymiş bak. Garibimin yediği içtiği hiçbir şey yok ya.
Oğlum no.
Delirdi ya.
<laughs> Ya bak var ya sabahtan beri uyuyordu ha. <laughs> Neyse. <laughs> Neyse.
Doktor demiş ağzınızdan kaçırırsınız falan.
Ya biri kaçırır ağzına kızım. Bir doktor dedi söyler dedi yani hani bir konuşurken dedi. Ben de tamam dedim.
Aynen.
Dedim bu kadar da fanteziye gerek yok, öğrenelim.
Geldi bak.
Burnun kıpkırmızı olmuş koşmaktan.
Patileri bile kıpkırmızı olmuş adamın.
Burnun <laughs> kıpkırmızı olmuş koşmaktan. Hamilelik nasıl geçti?
Hamilelik nasıl geçti? Daha geçiyor ya.
Yani o ilk 3 ay işte herkesin midesi bulanıyormuş falan ya.
Oo, bizim hanımda hiç öyle bir şey yok.
Çok şükür yani Allah'ıma bin şükürler olsun. Hiçbir şeyim yoktu. Hiçbir şeyden midem de bulanmadı. Sadece tek kötü tarafı işte beni araba çok tuttu böyle. Bir arabaya binince mahvoldum yani.
Aa öyle mi?
O yüzden İstanbul'da taksiye bile binmedim. Hep metro ile falan gittim her yere.
Metro tutmuyor mu aşkım seni? Tamam.
Öyle yani. Hiç problemim olmadı. Halsizlik dışında yani gerçekten maşallah çok şükür. Öyle midem falan bulansaydı, kussaydım çok kötü hissederdim.
Vallahi 10 numara gidiyoruz yani. Hiç aşerme yok, sıkıntı yok, stres yok, hiçbir şey yok, 10 numara.
Evet, aşerme falan da ben kendimden beklerdim. Olmadı öyle şeyler yani. Sadece kiraz gördüm rüyamda, onu da aldım hemen. <laughs> Ama böyle yemezsem ölecekmişim gibi bir şey hissetmedim. Ben eskiden meyve yemiyordum. Meyve çok yemeye başladım. Yani aşerme denir buna herhalde. Yeme alışkanlıklarım değişti ama böyle gece kalkıp böyle şunu yemem lazım gece 3'te falan öyle bir şey olmadı daha. Bu saatten sonra da olmaz herhalde. 3. aydan sonra olmuyormuş.
Yani olay benim açımdan bakın bir de.
Valla Cem'in hiç burnundan da getirmedim. Gerçi doktor şey
Mükemmel bir hamilelik yani.
kızım bak dedi, bugünlerinizi dedi iyi kullanın. Kübra var arkadaşım, ona da demiş. Bugünlerinizi iyi kullanın. Yaptırın istediğinizi.
Benim karım böyle şey dolduruşlara gelecek, bunu suistimal edecek karakterde bir insan değil.
Suistimal değil. Biz sonuçta çekiyoruz. Siz de biraz çekmeniz lazım.
Kusura bakma, karımın karakterine uygun bir davranış biçimi değildir o.
Böyle diyeceğim şimdi beni ikna mı edeceğini sanıyorsun?
Zaten öylesin Özge yani, ne anlatayım ki yani.
<laughs> Yok yani şey dedi işte doktor. Yaptırın kızım istediğinizi. Zaten hamilelik döneminde siz çok sıkıntı çekiyorsunuz. Biraz kocalarınız da çeksin falan.
Zaten ben normalde de her söylediğini yapabilen yapan birisiyim yani. Ne yapacağım mesela?
Neyse. Aa.
Antep'e git gel dürüm mal gel diyeceksin bana, ne bileyim yani.
Niye? Bizim bir usta Kocaeli'ne gitmişti erik almaya. 4 saat yol gitmişti. <laughs>
Yani şimdi bir şey demek ki yorum da yapmak da istemiyorum da yani. 4 saat bir adam, ben kadın olsam göndermem ya dedim yani kardeş. Sabah yeriz acı yani, bu ne olmuş?
Gerçi orayı da anlamıyorum hani. Yerime de yerinde de koyamıyorum. Belki de gerçekten böyle yemezsem ölürüm modunda bir şeydi o da.
Evet ben onu yaşamadım ama onu yaşayanlar varmış arkadaşlar. O yüzden
Adam da Kocaeli'ne 4 saat git 4 saat geri gel 8 saat.
gerçekten. Benim arkadaşımın ablası mandalina çekmişti canı, bulamamışlardı.
Bodrum'a mı gittiler?
Bulamadılar. Sonra mandalina ağacı aldılar küçük. <laughs>
Satsuma değil miydi o?
Ya işte öyle bir şey aldılar. Yani oluyormuş böyle şeyler. Bana olmadı.
Allah'ım sen bize kısmet etme ya Rabbim. Böyle şeylere. Yani böyle çok iyiyiz biz.
Yok.
Ekstrem şeyler olmazsa çok seviniriz. Ama
İçimden gelse yani gerçekten olsa ben de isterdim ama olmadı işte.
yani biliyorum.
Şanslısın Cem. Bu arada zaten hamileliğimin 2 ayı Türkiye'deydim. Görmedi bile beni. O benim çok halsiz olduğum zamanlar falan Cem'le yan yana değildik.
Sıfır, ben buradaydım. O Türkiye'deydi.
Ben sadece halsizlik yaşadım o kadar.
Telefondan paslaşıyorduk işte. Halsizim, yorgunum falan. Şey çok güzel ama hamileyken biz hastayız. Emre ile ikimiz, kuzeni buradaydı onda. İkimiz de hastayız ama yatıyoruz, kalkamıyoruz yerimizden. Bende de diyor bir halsizlik var ama diyor sizin kadar değil mi? Meğer o zaman da hamileymiş.
Evet ben diyorum ya ben de çok halsizim ama burnum burnum akmıyor. Ateşim yok, sadece halsizim diyorum. Ben de hastayım. Meğersem hamilelik halsizliğiymiş.
Meğersem karım hamileymiş benim.
Evet meğersem öyleymiş.
Meğersem.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu makarna bana yetmedi. Keşke onu sana vermeseydim.
Şaka mısın?
Yemin ederim.
Birer burger söyleyelim mi be?
Hayır ben makarna yemiyorum.
Burger yapalım öyle. Ha.
Sen söyle ben makarna yiyeceğim.
Ben buradan söyleyemiyorum onu ya. Sen söylesen. Telefonun orada ama değil mi? Neyse. Ben buranın hala bu yemek sepeti muhabbetine daha alışamadım.
Ay çok kötü. Glovo var burada, nefret ettim ya.
Niye?
Bizim Trendyol Getir Yemek Sepeti gerçekten kendilerini çok geliştirmişler.
O tamamen memleketle alakalı, taleplerle alakalı.
Bilmiyorum, çok kötü bir arayüzü var.
Ha, arayüz olarak. Glovo her yer, Türkiye'de de aynıydı ya.
Çok kötü ya.
Yemek sepetinin de arayüzü bence çok kötü. Bence çok kötü.
Sus aşkım.
Tamam. Yani olabilir. Neyse.
Doymadım. Cem yüzünden bütün makarnayı da azıcık kaldı orada.
Ama ben konuşacaklarım bitmedi.
Ne konuşacaktın?
Baba oluyorum oğlum ben, daha ne olsun yani. Ben bunlar herkes hissetsin, duysun, anlatayım biraz.
Ay kurban olurum sana. Cem benden daha heyecanlı.
Heyecanlıyım tabii oğlum.
Ablamı darlıyormuş. <clears throat> Özlem senin burada olman lazım işte. Eli ayağı şişerse ne olacak işte. Ödem olursa ne olacak.
Öyle.
Ben yani o kadar normalim ki Cem doğuracak sanki yani. <laughs> Gerçekten Cem doğuracak sanki.
Ya işte ne bileyim. İlk defa oluyor. Yani insan o yüzden düşünüyor. Oğlum düşünsene, sihir gibi bir şey lan. Yani.
Çocuk var burada, çocuk konuşuyor yani.
Karnım şişti. Bir dahakine gösteririm, şu an üstümdeki bol.
Bol olsa da yine de şişmiş duruyor ama merak etmeyin.
<laughs> Karnım şişti.
<laughs> Yani gördün mü hamile diyorsunuz.
Bir de kilo aldım ben. 4 kilo aldım.
Ama yüzüne kilo almadım. Normal.
İlk 3 ay kimse kilo almıyormuş genelde. Bir de mide bulantılarından herkes çok bir şey yiyemiyormuş.
Sen
Benim annem 7 kilo falan almış. Ablam 4 kilo doğmuş. Düşünün, 7 kilo almış. Zaten suyu falan hani ödemi. Kadın hiç kendine kilo almamış çünkü hiçbir şey yiyememiş. 9 ay boyunca kusmuş annem.
benim karım maşallah var. Yesin.
Allah'ım iyi ki anneme çekmemişim. Öyle olsaydı çok zorlanırdım yani. Moralim de bozulurdu. Yemek yiyemeseydim.
Derde bak.
<laughs> Annem o yüzden hatta kilo falan vermiş yani. Bana ilk başta yani ilk 3 ay kilo falan vermiş ve genelde de öyle oluyormuş. Ama benim iştahım açık olduğu için nasılsa hamileyim diye iyice yedim, iyice yedim. Kilo aldım. O yüzden durdum. Bu da durmuş hali.
Ben diyecektim tam nasıl durdun diyecektim. Tam böyle bir yanaştım nasıl bir durma bu diyecektim.
<laughs> Yok yok, gerçekten ama azalttım yani, şimdi yediğime bakmayın. Mesela daha yerdim, şu anda yemiyorum. <laughs>
Lütfen. Sabahları yulaf yiyor artık, meyve falan yulaf böyle şeyler geçiştiriyor.
Ya öyle bir şeyler yiyorum.
Kaç öğün yiyorsun aşkım hayatım bir şeyde günde?
Oluyor be. Biraz.
Biraz derken.
Biraz öğünler oluyor. Bilmiyorum. Çok da yemiyorum.
Tamam ya. Sadece merak ettim, sinirlenme.
<laughs>
<laughs> Neyse.
İnşallah çok kilo almam. Neyse, görüşürüz.
Ne inşallah. Ne? Dur ben kız istiyorum yani. Sorarsanız ne istiyorsun diye ben kız istiyorum, haberiniz olsun.
Sağlıklı olsun mu?
He, sağlıklı olsun. Şimdi tamam. O da hep herkes bunu söylüyor. Kardeş ne istiyorsun? Kız istiyorum. Sağlıklı olsun da. Tamam ama soruyor. Biz de söylüyoruz yani içimizden geçeni.
Bana fark etmez.
He. Ama hani yapacak bir şey, haberiniz olsun yani. Ben böyle bir şey istiyorum.
Kız babası mı olacaksın?
Yani kız prenses abi, düşünsene evde. Ben kendim gibi bir oğlum olsun istemem yani. Ama düşün.
Senin gibi olmayacak ya.
Ya düşünsene bir tane Özge gibi bir kız var evin içinde. Prenses bu. Anladın mı? Öyle düşün o.
Ben mi prensesim?
Olaya öyle bakın. Tamam. <laughs>
<laughs>
Erkek. Ama göreceksiniz içimden erkek geçiyor, erkek olacak.
Aşkım, aşkım illa senin gibi olmak zorunda değil. Cem'de hiperaktivite var ya.
Yok öyle değil. Ben erkekler kapatılsın diye bir video vardı ya. O ve o geliyor yani. O öyle yani.
Öyle deme be.
<laughs> Kurban olurum ben sana.
Oğluşumuz olursa üzülür bu duyduklarım. Bu videoyu izlerse oğlumuz olur da bu videoyu izlerse üzülür.
Aa. Ben zaten erkek adamın erkek çocuğu olur modundayım sen.
O da abartı şimdi. <laughs> Sen ne diyeceğini bilemedin. Çocuğumuz bu videoyu izleyebilir.
<laughs> Tamam hadi o zaman öpüyorum sizi kocaman. Çocuğumuz olacak. Yani benim çocuğum Özge'nin çocuğu olacak.
<laughs>
Haberiniz olsun.
Benim çocuğum Özge'nin çocuğu olacak.
Öyle işte. Güzel bir şey yani. Güzelmiş, bilmiyordum ben de. Yeni öğrendim.
Ben daha alışamadım. Cem alıştı ama.
Ben alıştım. Ben 15 gün salak gibiydim biliyor musun? Yani böyle düşünüyorum, kafama oturmuyor. Yani içimden bir canlı çıkacak diyorum. Sonra evin içinde olacak bu.
Ay evet.
Sonra diyorum ki bu baba diyecek bu diyorum. Nasıl olacak bu diyorum. Ben bunu nasıl karşı yapabileceğim, karşılayacağım, nasıl bir şey olacak?
Çok düşünme aşkım.
Düşünmüyorum artık. O ilk 15 gündü benim, delirdim.
Deli edersin kendini.
Dükkanda mesela bir şey oluyor, yanıma geliyorlar. Ya böyle kafam, ya kardeş bir gidin benim çocuğum olacak ya diyordum. Gönderiyordum hepsini yanıma. <laughs> Güzel yani. Tavsiye ederim. Şu an ben bu şeyim.
Bu arada tahminlerinizi bekliyorum. Kız mı erkek mi? Tahminlerinizi yazın. Bakalım kim bilecek yani. Kimler bilecek?
Harbiden bir yazın be. Yani. İyi olur.
Senin tahminin ne?
Kız.
Kız mı diyorsun? Sanki ben de kız.
Aslında içimden erkek geçiyor ama kız istiyorum yani.
Sanki ben de kız diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum.
Parolamız da olsun.
Parolamız olmasın. Videonun sonunda kız mı erkek mi onları yazın. Merak ediyorum ben.
Bebek olsun ya.
Bebek olsun tamam. Parolamız bebek olsun.
Parolamız bebek olsun.
<laughs> Bebek yazın mesela, işte kız yazın.
Uzun zamandır yoktuk.
Bebek erkek yazın. Öyle yapalım.
Uzun zamandır yoktuk. Artık Özge Hanım sık sık video atacağını iddia etti. Göreceğiz.
İnşallah.
Sizi kocaman öpüyoruz.
Allah'ım.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada videolarımızı izlediğiniz için gerçekten mutlu oluyorum. Çok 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 teşekkür ederiz. Öpüyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kurabiye yiyelim.
Yiyelim. Bir Big Mac mi söylesen bana?
Tamam, getir telefonu söyleyeyim. Ben de patates söyleyeyim.
Benimkinden söyleyemiyor musun?
Ha senin Glow'un
Var da nakit makit falan
ha, nakit getirmiyor. Kartın bağlı mı?
değil.
O zaman benim telefonumu getireceğim. Hadi.
Hadi kalkalım.
Hadi.
Hadi kalkalım.
Ya vallahi alamam ben, yemek mi söyleyeyim? Şey mi alayım?
Babaliko. Güzel oğlum benim.